Merhaba arkadaşlar, ben Eternal. Valorant'ın yeni ajanı Killjoy e, yeteneklerini bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden başlayalım istiyorum.
Evet hocam.
Killjoy'un C yeteneği Alarm Bot, bir e, robot kuşanıyorsunuz ve robotu bir alana bırakıyorsunuz. Bu e, robot da menzili içerisine giren hedefleri işaretliyor, onlara hasar veriyor ve bu işaretlenen hedef tüm kaynaklardan iki kat hasar alıyor. Yere bırakmış olduğunuz botu C yeteneğine basılı tutarak tekrar elinize alabiliyorsunuz.
Oha.
Killjoy ayrıca Q yeteneğiyle de yere bir e, kule veya taret e, bırakıyor diyelim. Bu taret de yüz seksen derece açıyla sağına soluna ve önüne çıkan hedeflere hasar veren bir e, cihaz diyelim. Arkasına bakamıyor, bunu söyleyelim. Yani hangi açıyla bıraktıysanız o açıdaki hedeflere zaman içerisinde hasar verebiliyor. Tabii ki bu e, tareti de rakipleriniz yok edebiliyor. Bu detayı da belirtelim. Killjoy'un E yeteneği ise zaman içerisinde çevreye hasar veren bir yere bomba bırakıyor. Yeteneği yeniden etkinleştirdiğinizde de yetenek devreye giriyor. Son olarak X yeteneği Lockdown'a geldik. Yere bir cihaz bırakıyor. Bu cihaz sekiz saniye boyunca geçerli oluyor. Alanı oldukça geniş. Alanda sekiz saniye sonra bulunuyorsanız eğer hareket hızınızı önemli ölçüde azaltıyor ve sizi silah kullanımınız konusunda alıkoyuyor. Görsel olarak baktığınız zaman sanki çevreye bir görüş veriyormuş gibi, Sova E'si gibi hedefleri açığa çıkartıyormuş gibi gözükse de yeteneğin açıklama kısmında böyle bir şey yazmamış Riot Games.
Oha. Oğlum oha.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Killjoy ile alakalı, yeni ajanla, Valorant ajanı ile alakalı yorumlarınızı mutlaka belirtin.
Çok O P. Ya şu olay çok O P. Şey skinini anlamadım ya. Şu E skinini.
Yeteneği ise zaman içerisinde çevreye hasar veren bir yere bomba bırakıyor. Yeteneği yeniden etkinleştirdiğinizde de yetenek devreye giriyor. Son olarak X yeteneği Lockdown'a geldi
Abi bir şey söyleyeceğim. Çok yani çok güzel ve çok O P olmuş ama yani. Ya şu ultisiyle var ya ne play'ler yapılır ya. sekiz saniye. Kuruyorsun bombayı. Ya biraz yani onu iyi time'larsan sekiz oradan ee, efekti kaç saniye sürüyor acaba bakalım.
konusunda alıkoyuyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz.
Görsel olarak baktığınız zaman sanki çevreye bir görüş veriyormuş gibi, Sova E'si gibi hedefleri açığa çıkartıyormuş gibi gözükse de yeteneğin açıklama kısmında böyle bir şey yazmamış Riot Games.
Efekti de sekiz saniye. Ya bir on altı saniye kazancım var bu arada.
Evet, o ultiyle retake de alınır. Ya bu karakter ne karakteri biliyor musun? Şu skill'i bak, şu skill'i e, Q skill'i, robot skill'i, bir de şu skill'iyle ben tareti pek anlamadım amına koyayım. Hatta tareti de bombası falan tam böyle side tutmalık. Mobil char değil, side tutacak abi. Cypher gibi bir şey yani. Trapçi. Aynen. Cypher'ı bir yere koyacaksın. Bunu bir yere koyacaksın. Heaven'da çakılı defans. Aynen öyle. Stoper bu. Ama stoper ama damage vuran stoper. Mesela ben Cypher sevmiyorum ya. Side tutan adam değildim. Mesela bunu oynardım yani. Çok güzel abi bunlar. Bunlar çok güzel play'ler yapılır. Çok eğlenceli yani. Ferit, bu kadar sövmezsen sevinirim. Çoluk çocuk izliyor. Kötü örnek oluyorsunuz. Abi izlemeyebilirsin. Kapat o zaman amına koyayım. Allah Allah. Çoluk çocuk izlememesi için mature content yazısı koyuyorum ben kanala girerken. Kötü örnek benim alacaklar amına koyayım. O kadar kötü örnek varken gerçekten şu benim dediğim küfürü kötü örnek alıyorsa ve o yüzden çocuğun yanlış bir gelişim gösteriyorsa Allah da benim belamı versin amına koyayım ya. Benim yüzümden çocuk yanlış oluyorsa eğer büyüdüğünde, vay arkadaş ya. Ülkedeki dizilerde öldürme, tecavüz var. Itıcın yayından mı kötü örnek? <laughs> Ya of abi. Bu platformun bu platform bana serbest diyor mu kardeşim? Küfüre. Küfür edebilirsin diyor mu? Evet ediyorum. Belki de etmemeliyim. Ama ben mature content yazısı koyuyorum. Artı gerçekten küfürü de çok abarttığımı düşünmüyorum. Eskisine göre çok azalttım. Eskiden çok çok fazla küfür ediyordum. Ama bokunu da çıkarmayalım rica ediyorum yani. Salak salak konuşmayalım abi. Alihan İpek hostlamış. Eyvallah Alişçim. Öpüyorum seni kardeşim. Evet, boş diyor abi gerçekten yani. Sikimde değil amına koyayım. İzleyen izlesin. Yani çocuğun varsa izletme abi o zaman. İzletme yani. Çocuksa izlemesin yani. Benden etkilenip salak salak etrafta boş boş küfür ediyorsa amına koyayım zaten o çocuğun ya. Kapasitesi yokmuş amına koyayım.
Böyle beyin şekli var mı ya?
Bulunuyorsanız eğer hareket hızınızı önemli
Ne oluyor ya? Ee, güzel abi. Yani genel olarak. Ben beğendim. Ama çok O P. Yani bir şey, şunu büyük ihtimal süresini azaltırlar. Veya o efekt süresini azaltırlar. dört beş saniye falan yaparlar. sekiz saniye çok uzun.